Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Şu an telefonu, evet, pardon, şu an videoyu telefondan çekiyorum. O yüzden şöyle bakarsan falan yanlış anlamayın yani. Kendime bakıyorum burada. Ee, ama işte gözüm böyle duruyor. Tablette normalde kamera ortadaydı ama bunda öyle değil. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi ben anlatıyorum, siz dinliyorsunuz çekiyorum. Normalde bir tane daha video çekmiştim o konuyla, yani o video e, o konseptte bir tane daha video çektim ama onu sildim. Silmek zorunda kaldım. O konuya girmek istemiyorum. Bugün e, tabletten bu sefer yazdıklarımı okuyacağım. Çünkü okul artık bitmek üzere. Artık derslere girmiyorum. Çünkü gerek yok. Yoklama falan alınmıyor. Hepsine geleceğim zaten. Artık dedim hafıza kartını telefonuma takayım dedim. Telefondan çekiyorum o yüzden videoyu. Şimdi öncelikle notlarımı bir açayım. Notlar. Notlar nerede ya? Burada. Tablete de güncelleme geldi. Android ondu tabletim. Android on bir oldu. Böylece tabletimin e, sürümü yükselmiş oldu. Bazı uygulamalarım değişti. Mesela Samsung Note e, güncellemeden sonra Samsung Note'a güncelleme geldi. Değişti. Evet, ben size anlatıyorum, siz dinliyorsunuz. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane konu ama yani ne kadar sürer bu video gerçekten bilmiyorum. Öncelikle hayatım nasıl gidiyor? Ben buraya yazıyorum çünkü unutuyorum. Video karşısında, kamera karşısında ne atacağımı unutuyorum. E burada da battaniyem bize selam, battaniye selam veriyor. Ben kullanmıyorum. Ben burada da yatmıyorum çünkü yatamıyorum burada. Bu yatakta. Neyse. Hayatım nasıl gidiyor? Hayatım şöyle, yani bu aralar düzene soktum gibi hayatımı. Yani önceki gibi boş boş oturmuyorum. Yani hayatım biraz daha düzene girdi. Kendime geliyorum yavaş yavaş. Okulda az, okulun da bitmesine az kaldı. Bu aralar yani kötü hissetmiyorum. Mutluyum. Yani bugün biraz mutluydum. E, çünkü güzel şeyler oldu. Bir saniye. Neyse, sırayla bahsedeceğim için böyle hemen konuya atlamak istemedim. O konuyu yazmış mıyım diye bakıyorum şu anda. Ee, hı, neyse, evet. Ee, hayatım güzel gidiyor. Bugün alışverişe çıktım. Ee, ağacımın meyvelerini topladım bugün. Yani ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Okul hayatım nasıl gidiyor ve sınıfı ne ile geçeceğim? Okul hayatım şu şekil. Yine hala uzaktan eğitim. Şu an yüz yüze eğitime de gidiliyor. Ama ben gitmeye, gitmemeyi tercih ettim yüz yüze eğitime. Gerek yok. Gitmek istemiyorum.
Ee, uzaktan eğitim artık bu haftadan itibaren girmeyeceğim derslere. Çünkü hem yüz yüze eğitim başladı. Artık giden var mı bilmiyorum yüz yüze eğitime. Ama ben uzaktan eğitim artık girmeyeceğim. Yoklama falan alınmıyormuş herhalde. Ben dedim yoklama alınmıyor. Zaten ne kadar konu kaybedebilirim dedim ve girmekten vazgeçtim. Ee, onun dışında e, sınavlara hak tanındı. Yani sınavlara isterseniz girebiliyorsunuz. İkinci dönem sınavlarına isterseniz girebiliyorsunuz. İsterseniz girmiyorsunuz. Girerseniz e, ikinci dönem notunu alıyorsunuz. Girmezseniz de e, birinci dönem notunu alıyorsunuz. Yani ikinci dönem derken girerseniz sınavlara hem birinci dönem hem ikinci dönemden bir ortalama alıyorsunuz. Ama e, girmezseniz birinci dönem ortalamasını aldığınız ortalama ikinci döneme de geçiyor. Benim ortalamam seksen bir nokta bin elli üçtü herhalde birinci dönem. Dedim benim ortalamam iyi. Sınavlara girersem daha da çuvallarım. E, boka batarım dedim. O yüzden girmemeyi tercih ettim. Ve e, sınıfı seksen bir ortalamayla falan geçiyorum. Teşekkür alıyorum. Olsun. Çok da bir problem değil benim için. E, öyle. Bu konuda geçtiğimize göre arkadaşlık ilişkilerim nasıl? Okulda arkadaşlık ilişkim yok yani sınıf arkadaşlarımla. Öyle samimi, aşırı samimi olduğum kimse yok. Bu bir yalan değil yani. Hatta sınıftan mesajlaştım şu an bu aralar kimse bile yok. Sadece Halil'le tekrar konuşmaya başladım. O benim arkadaşım, normal arkadaşım. Sanal arkadaşım. Bir türlü real olamadık onunla. Mersin'e de gitmiştim ama buluşmak nasip olmadı. Halil'le sohbet ediyorum. Halil'le takılıyorum. Oyuna giriyorum Halil'le. Öyle yani Halil'le şu an konuşuyorum. Başka da bir konuştuğum arkadaşım yok. Akrabalar dışında. Akrabalarımdan da kimseyle şu an konuşmuyorum çok. Pardon. Ailem ile ilişkim nasıl? Bu konuya da değinmek istedim yani. Ne bileyim, ailemle ilişkilerim şu an normal. Annemle zaten aram iyi. Babamla da bazen sıkıntılarımız oluyor. Babamla bir ara konuşmadım. Bir ara küstüm babama. Sonra yine barıştım. Babama küsmemin sebebi de yani şımarıklık değildi. Ee, babam bazen çok baskı uygulayabiliyor yani. Mesela onun yüzünden mesela ayağımı incittim. Neden ayağımı incittim onun yüzünden? Ben spor yapmaya başladım evde. Otoparkta yap dedi bana. Gittim onun yanında yapıyorum falan. Ben yoruldum, bırakmak istiyorum. Bana diyor ki hayır bırakmayacaksın. Hiçbir şey yapmadın daha, koşacaksın diye tutturdu. E ben de parmak ucumda yürüyorum. E, bilmeyenleriniz için. Ben parmak ucumda yürüyorum. Yani aşırı böyle parmak ucumda yürümüyorum ama yani hafif parmak ucuma basıyorum. Yani ayak tabanıma tam basmıyorum. Bu yüzden de kaynaklı olarak bazen ayağımı incitebiliyorum spor yaparken. Ben de çok koştum o gün. Çok zorladım ayaklarımı ve ayağım incindi. Kaç gündür hala onunla uğraşıyorum. Ee, bu aralar e, geçti. Öncekilerde daha ağır vardı. Penguen gibi yürüyordum evde. Ee, şu an öyle bir durumum yok ama bir saniye ya.
Ekmek yemiştim videoya girmeden önce de. Ee, bu aralar işte yine çok yürüdüğüm için e, yine ağrı var. Öyle. Yani babamla biraz sorunum var vardı ama onu da hallettik. Şu an ne bileyim nötr gibiyim. Yani anlaşıyorum da anlaşamadığım zamanlar da oluyor. Ee, neler yapıyorum hayatımda, yani bu aralar neler yapıyorum? Ee, bu aralar güzel bir şeylere imza attım. Yani imza attım derken büyük bir proje değil yani şey. Neler yapıyorum? Şöyle anlatayım. İşte Halil'le oyun oynuyoruz, Mobile Legends. Ee, onunla oynuyoruz. Onun ablası da geliyor, Merve abla. Onlara da buradan selam olsun. Onlarla birlikte giriyoruz oyuna. Oyun oynuyoruz. Onun dışında bu aralar e, çalışmaya başladım. Evet, yanlış duymadınız. Çalışmaya başladım. Ee, biliyorsunuz ki bu pandemiden pandemi bizi çok yordu. Çünkü benim babam normalde kebapçıydı ve kebap lokantası işletiyordu. Ee, ondan sonrasında pandemi yüzünden kapanmak zorunda kaldık ee, ve arabamızı falan sattık. Bunları zaten biliyorsunuzdur belki. Ben videolarımda anlatmışımdır belki. Arabamızı sattık. Arabamızın parasını yedik ne yazık ki. Ondan sonrasında tabii o para da artık yani para yani eninde sonunda bitecekti. Sonrasında dayım geldi. Balon işine girdik. Uçan balon yapıyoruz. Evet, yani güzel bir iş bence. Kötü bir iş değil yani. Kimse ön yargıyla bakmasın lütfen. Ya zaten önyargıyla bakılacak bir durum değil yani. Uyuşturucu satmıyorum, hırsızlık yapmıyorum. Balon satıyorum yani. Uçan balon. Bu arada bazı uçan balon vakaları varmış. Ee, şey aileler o yüzden korkuyorlar ama korkmanıza gerek yok. Bazı uçan balonlar böyle patlıyormuş ve patladığı zaman patladı, zaten uçan balon yani. Çocuk bir çivi batırsa, bir şey batırsa patlar. Ama bazıları patladığı zaman alev çıkarıyormuş. Çocuğun yüzünü yakabiliyormuş. Bir yerlerini yakabiliyormuş. Öyle bir şey değil. Onların kullandıkları demir tozundanmış. Öyle bir şey varmış. O balonlar demir tozundan yapılan balonlarmış. Ama bizim alüminyum talaşıyla yaptığımız balonlar var. Biz onu öyle yapıyoruz. Hatta ben yani doğruyu söylüyorum. Havasını içime çekip sesimi de değiştirdim yani. Helyumlu zaten. Helyum oluyor zaten. Onun helyum yapıyorlar yani. Helyumlar da çok pahalı olduğu için biz yapıyoruz. Ben havasını içime çekip sesimi de değiştiriyorum. Tabii ki de yine yani çok fazla havasını içimize çekmek de iyi bir şey değil. Ama mesela patladığı zaman falan yüzünü yakan bir şey de değil yani. Kimseye öyle zarar vermiyor yani. Tabii ki de yani helyum yapabilmek için de bazı şeyler kullanılıyor ve mesela alüminyum talaşı mesela bir insanın vücudunda normalde yememesi lazım ya da havasını çekmemesi lazım. Çünkü biz insanlar oksijen soluyoruz. Yani tabii ki de çok çekerseniz havayı sıkıntılar olabilir ama yani şöyle sıkıntı. Beni anladınız herhalde yani. Helyum yani bu sonuçta. Helyumu da sürekli çekerseniz, çekerseniz, çekerseniz başınız döner, bir şeyler olur, yan etkisi olur yani. Ama mesela patladığı zaman alev çıkarmıyor. Normal uçan balon yani. Ama mesela şakasına biraz çekip sesini değiştirebiliyorsun. Her şeyin fazlası zaten zarardır. Öyle yani. Uçan balon satmaya gidiyorum.
Ee, bugün gitmedim, bugün alışveriş yapmaya gittim. Normalde ben babamdan her gün yirmi lira alıyordum ve para biriktiriyordum o şekilde. yüz yetmiş lira falan olmuştu. Sonrasında balon işine girdim. Ben de balon satmaya başladım. Baktım ben de para kazanmaya başladım ve beş yüz T L biriktirdim birkaç gün içinde. Sonrasında bugün alışveriş yapmaya gittim. Kendime ayakkabı aldım, kıyafet aldım. Bu tişört de zaten o kıyafet bugün aldım. Şurada falan yazısı var. Şurada bir yazı var. Onu şu an gösteremem ama. Bu tişörtü aldım mesela. Pantolon aldım, ayakkabı aldım. Dediğim gibi tişörtler aldım iki tane. Bir tane de şu an altımda olan şort aldım. Yarım pijama. Ben pijama diyorum, şort diyorum, bilmiyorum. Öyle balon yapmaya gidiyorum ama tabii balon yapmaya gittiğim zaman, balon satmaya gittiğim zaman da yürüyorum. Bu aralar ayaklarımdan da sıkıntı çektiğim için de biraz hemen ayaklarım ağrıyor. Ee, zaten onun için de yarın değil öbürsü gün, yani bugün günlerden salıydı herhalde değil mi? Bakayım bir. Bugün günlerden sekiz Haziran salı. Çarşamba günü yine çıkacağım. Perşembe günü de doktora gidiyorum. Çünkü artık bu parmak ucu olayları beni biraz sıktı. O konuya zaten gelemiyorum. O konuyla ilgili bir şey yazmamışım. Ee, ortopediye gideceğim. Ortopedide muayene olacağım. Ayak parmak ucumda yürüdüğüm için. Onun bir tedavisi varmış herhalde. Beni artık fizik tedaviye sevk eder mi bilmiyorum. Şu an ayağıma da bandaj sardım ne olur ne olmaz diye. Zaten sol ayağım biraz acıyor. Öyle yani. Bugün işte dediğim gibi dedim ya hani ağacımın meyvelerini topladım diye. Para biriktirmiştim beş yüz T L. Onu harcadım. Kendime kıyafet aldım, ayakkabı aldım. Ondan sonrasında ben yine para biriktirmeyi düşünüyorum. Çünkü hedeflerim var. Hatta o konuya geliyorum zaten. Hedeflerim neler? Ee, dediğim gibi kıyafet ve ayakkabı almak hedefimdi bir tanesi. Ee, onu şu an gerçekleştirdim. Bir hedefim daha vardı. Zaten en önemli hedeflerimden biri o benim için. Telefon almak. Çünkü benim telefonumun depolaması on altı gigabayt ve yani telefonumda fotoğraf tutamıyorum. Bir kere hafıza kartı aldım. Yaptığım en iyi tercih oldu. Çünkü yani en iyi verdiğim paramı, pardon, e, parasını hak eden en iyi şeylerimden biri hafıza kartı almak. Çünkü e, gerçekten hafıza kartı olmasaydı ben depolamam yetmiyordu. Ne tabletin ne telefonun depolaması yetmiyordu. Şu an zaten hafıza kartını telefona taktım. Ama telefonum zaten biraz eskidi. Camı çizik falan filan. Dedim çalışıyorum. Paramı biriktireyim. Kendime telefon alayım. Xiaomi Redmi Note on arasında, Xiaomi Redmi Note on ile Xiaomi Poco X üç N F C arasında kaldım. Bilmiyorum hangisini alacağımı. Çünkü Poco'nun biraz tasarımı kötü. Redmi Note dokuzun da öyle. Yani öyle hedeflerim var. Ee, şu anlık böyle bir hedefim var. Ee, almak istediğim telefon markası ne diye yazmışım. Onu da söylemiş bulundum size. Ee, umarım herkes istediğine kavuşur. Allah herkese rızkını versin. Allah kimselerin rızkını esirgemesin. Bu dönem gerçekten çok zor bir dönem. Yani insanlar için kapandılar, paraları yok ceplerinde.
Ay benim burnum biraz kaşınıyor. Neden anlamadım. Ee, insanların cebinde parası yok, işler olmuyor. Sıkıntılar çekiyorlar. İnşallah hepiniz bunun üstesinden gelirsiniz. İnşallah hepiniz bunun üstesinden gelebilirsiniz. Umarım kendinizi toparlarsınız. Biz de artık toparlamaya çalışıyoruz. Kendi paramı kendim kazanayım dedim. Zaten balonla çıkıyorum. Babam da benden bir tık kazanıyor. O da biraz kâr ediyor. O da güzel bir şey. Yani eve de biraz katkım olmuş oluyor. Öyle. Yani kendi param olduğu zaman direkt kendi zulamdan çıkarabiliyorum paramı. Şu an tabii zulam biraz boşaldı yani. Para falan kalmadı. yirmi lira var. O da yarın terziye gidecek. Pantolonlarımı falan terziye verdim. İnşallah tekrardan biriktirmeye başlayacağım. Video on üç dakika oldu. Yani o kadar uzun video yapmaya da gerek yok yani. on üç dakika bence ideal. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, e, video hakkında bir yorumunuz varsa yorum yapmayı, beni sevdiyseniz e, abone olmayı unutmayın. Videolardan da haberdar olmak istiyorsanız e, çanı açmayı unutmayın. Bunu çok söylemiyorum. İyi günler. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.